Belediye olarak güneş doğmadan sokakta olacağız ve sizlere daha yaşanılır bir kent sunmaya çalışacağız. Olacaklar.
Başkan yardımcımız. Bir aileye ne lazımsa İlmi kaldı, o vardı.
Artı orman yoluyla mera yoluna asfalt atma şansımız yok. Yani hani e, ben şimdi size burada söz verip de yarın yalancı duruma düşmek istemem. Yani Bornova'nın ortasında bizim belediyenin bünyesinde ya da atıyorum Altındağ'da, Çamdibi'nde, Pınarbaşı'nda asfalt alacak sokaklar varken ben orman yoluna, mera yoluna asfalt atamam. Onun dışında bir tur köyleri döndük. İkinci bir turda eksik kalan yerleri, e, köy içerisindeki eksik kalan yerleri halledeceğiz.
Dost Meclisimiz burada e, sizlerle birlikte e, sizlerden geri dönüşlerle yaptığımız hizmetleri, yaptığımız faaliyetleri sizlerin de geri bildirimi yöntemiyle siz de değerlendirmenizi isteyeceğiz. Sırada bir büyükşehirin bir e, başvuru oranımız var. Muhtarlarımızı ziyaret ederek e, Kadınlar Günü'nü bir çiçek takdim ederekten kutladık.
Gazi Osman Paşa Mahallesi'nde ben iletişim merkezimize iletmiş olduğum altı yedi tane ana yol gibi gördüğümüz yollar var. Oranın asfaltlanması ile ilgili bir talebim olacaktı.
Bugün kent lokantası açıldı. Onun için teşekkür ederim sizlere. Hizmete girdi. E, Pazar yerimiz e, ne durumda, ben onu öğrenmek istiyorum. Bakanlık onay aşamasında denmişti. Kent kasap.
Şu anda enkaz duruma dönmüş vaziyette. Bir an önce beton ve asfalt yapılmasını rica ediyorum sizden.
Onu yapmıştık başkanım. Ee, diğer iki yüz on dörtte devam eden sokaklar.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz.